Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Toplu sözleşmeler sonucunda meydana gelen değişikliklerden bahsedeceğim. Eğitim yılına hazırlık ödeneğinin SS gösterge rakamı ile ilgili bir değişiklik oldu. Bu 4500'den 5000'e çıktı. Okul öncesi öğretmenlerine haftada bir saat ilave ek ders ücreti ödenecek artık. Okul yöneticileri ve rehber öğretmenlerinden yüksek lisans ve doktora mezunu olanlara yönelik ek ders ücretinin %7 ila %20 arasında arttırımlı ödenmesi hususunda bir değişiklik kararı alındı. E, bunun haricinde ne var? Ek ders ücreti. DYK kurslarında görev alanların fazla çalışma ücretinin arttırımlı alınması hususunda sözleşmeli personel de dahil oldu. Bu kadar arkadaşlar genel olarak en dikkat çekenler. Bu konuyla ilgili, toplu sözleşme ile ilgili yorumlarınız varsa yazabilirsiniz.